Olarak duygularımızı şiirlere dökeriz, masallara dökeriz. Şiir olarak anlatırız gördüklerimizi, yaşadıklarımızı. Hep bizim dilimizden dinleriz ya bizim düşüncelerimizi. Ne yazarsak yazalım, ne okursak okuyalım. Bir de dedim ki, ovalar dile gelse de dağlara söylese derdini. Neleri söyler acaba bir ova, bir çayırlık, bir gelincikler dolu bir tarla, buğday ekili bir tarla, düz yerler dağlara neleri der? Bir de öyle dinleyelim bakalım. Biz hep, onlar bizi dinliyor. Biz onları dinleyelim. Başım nice anılarla yüklüdür. Yukarıdan bana bakmayın dağlar. Mecnun arar Leyla bende saklıdır. Yukarıdan bana bakmayın dağlar. Bana su verirsin, zengin olurum. Gönlüm alçaktır ya, engin olurum. Belki sabrım ile dengin olurum. Yukarıdan bana bakmayın dağlar. Yüklü bulut iner, sis olur bende. Bahar gelir, çiçek süs olur bende. Yolcular yol alır, ses olur bende. Yukarıdan bana bakmayın dağlar.